Steam'de bir sonraki büyük indirim dönemi kış indirimleri Aralık sonunda. Ayrıyeten de ara dönem dediğimiz e, Cadılar Bayramı indirimi de Ekim sonunda. Ancak Eylül ayının tam bitimine yakında şans eseri mi diyelim artık bilemiyorum ama sekiz farklı katalog indirimi üst üste gelmiş, pek çok oyun indirimde. Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. Bu e, üst üste gelmiş olan sekiz farklı kategorideki, daha doğrusu sekiz farklı katalog indirimine şöyle kısaca bir göz atalım diye hani karşınıza çıkıyorum. Bugün o kadar çok farklı yapıdaki indirimin üst üste gelmesi beni de şaşırttı açıkçası. Genel olarak ben hep indirimleri takip ediyorum biliyorsunuz ama hani oturup böyle videosunu yapacak kadar ses getirecek çok fazla indirim olacağını tahmin etmiyordum. İşte ilk önce birini gördüm, sonra ikincisini gördüm, sonra üçüncüsünü gördüm. Ulan yavaş yavaş üst üste binmeye başladıkça dedim ki bunlardan bahsetmeden de olmayacak. Oturdum, o yüzden sekiz farklı katalog indiriminden bahsetmek için karşınıza çıktım arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmayayım çünkü biliyorum ki hepiniz indirimlerle alakalı buradasınız. Neler var neler yok göz atalım. Ama en başta dediğim gibi bir kez daha altını çizeyim. Bu büyük bir indirim dönemi değil, ara indirim dönemi de değil. Farklı türlerdeki pek çok indirimi içeren katalog indirimleri diyeyim ve hadi gelin göz atmaya başlayalım. Şimdi ilk bahsedeceğimiz indirim kır parçalı indirimi. İsminden de anlayabileceğiniz üzere hack and slash türündeki oyunlardan, görselden ve isminden anlayabileceğiniz üzere hack and slash türündeki oyunlar indirimde. Şöyle hemen geldiğimizde öne çıkanlara girdiğimizde zaten yani, ha bu arada hack and slash'in detaylı olarak ne olduğunu bilmiyorsanız ben bir videoda hazırlamıştım. Hack and slash türündeki oyunlardan genelde böyle bahsettiğim bir videoda vardı. Burada bir de kısaca özet geçmek gerekirse bol dövüşü olan ama dövüşte de genel itibariyle kesici bir yakın dövüş silahı kullanılan oyunlar diyebiliriz hack and slash için. Parçala ve doğra Türkçesi de aslında gibi bir şey. Hani hack and slash çevirdiğimizde. Çevirince anlamlı olmadığı için, yani çevirince garip geldiği için daha doğrusu anlamlı oluyor da genelde öyle söylemiyoruz. Her neyse, ilk karşımıza çıkanlardan mesela Metal Gear Revengeance. Bu oyun yakın <laughs> zamanda yeniden popüler oldu. Eski bir oyun normalde bu. iki bin on dört çıkışlı Metal Gear serisinin e, spin-off oyunu diyebileceğimiz ana oyundan ayrı bir oyundu. Hack and Slash türündeydi. E, o dönemde de beğenilmişti. Onda bir sıkıntı yoktu ama son zamanda galiba e, bir takım yayıncılar oynadılar. Sonra meme'leri yapılmaya başladı. Reddit'e düştü, four chan'a düştü bilmem ne derken yeniden popüler olmuştu. on iki buçuk liraya alıp oynayabilirsiniz. Devil May Cry serileri her daim hack and slash türünde oyunlar dendiğinde her birisi indirimde. Burada Collection, Space, Special Edition pardon. Collection Edition değil, Special Edition yüz bir liraya düşmüş. Hala çok ama zaten oyun fiyatlarının artmasından vesaireden falan kaynaklı olarak tahmin edebiliyorsunuz son durumları. Nier Replicant, Nier Automata'nın devamı. Bence Nier Automata'ya bakın ilk etapta. Benim tavsiyem o olur. Ekstradan böyle Hero Siege iki liraya düşmüş. Bu da yanılmıyorsam ha, aynen iki bin on dört senesinin bir oyunuydu. Böyle Bullet Hell, mermi cehennemi türünde de bir oyundu. Ekstradan yakın dövüş silahları kullandığımız için buraya da almışlar belli ki. Attack on Titan oyunları falan var ama hiç oynamadım, bilemiyorum. Persona beş oyunları vesaireler gene klasik var. Mortal Shell, e, Souls-like alternatif bir oyun arıyorsanız bakabilirsiniz. Çok kaliteli değil. iki bin yirmi bir çıkıştı bu arada. Çok yakın zamanda çıkmış. Çok kötü yorumlanmış aslında genel itibariyle. on beş liraya aldığınızda Souls-like oyun sevenler için iyi bir alternatif olabilir. Ana oyunları oynadınız. Elinizde oyun kalmadı, bir Souls-like arıyorum diyorsanız. Darksiders Genesis ilk Darksiders oyunu e, on altı lira yirmi beş kuruşa düşmüş durumda. O da gene net tavsiye edilebilecek. Devil May Cry H D Collection. Ulan Special Edition ile H D Collection arasında ne fark var? Bilemedim ama artık onu sayfasından net biçimde çözersiniz. Darksiders üçün indirim, indirime girmiş ama Son oyununu çok da tavsiye etmem. İlk iki oyunu daha iyidir. Ha, Devil May Cry beş karşıma çıkacağından emindim. beşi direkt ben hani tavsiye ederim. Yeni girecek olanlardansanız. Çünkü o eski oyunların oynanışı itibariyle falan birazcık daha garip de gelebilir. Katlanabilirim derseniz tabii ki öncekileri de oynayabilirsiniz ama yüzde altmış yedi indirimle yüz liraya düşmüş. Ya makul diyeceğim de içim el vermiyor yani. Ama gene işte yüzde altmış yedi indirim kötü bir indirim diyebiliriz. Şöyle bir aşağı doğru gittiğimde benim istek listemdeki oyunları da sıralamış buraya. Tabii indirim falan yok onlarda. Çıkmadı bile büyük çoğunluğu. O da ayrı bir mevzu ama çok da fazla detaylı girmeyeceğim. Çünkü daha bu ilkiydi. Daha yedi tane böyle katalog indirimi var sevgili arkadaşlar. İkincisine geldiğimizde ikincisinde Tacticon yirmi iki yirmi altı Eylül arasında gerçekleşecek dijital bir fuar gibi düşünün bunu arkadaşlar. Taktik temelli oyunlar görebileceğiz. Hepsi indirimde değil bu oyunların. Yakın zamanda çıkacak olan oyunlar da var ya da öne çıkarttıkları oyunlar da var. Böyle tür tür ayarlamışlar. Mesela Base Building denmiş. Kendi şeyimizi yaptığımız, şehrimizi yaptığımız, üssümüzü kurduğumuz Kingdoms and Castles on altı yetmiş beş. Hatta dur bakayım. Ha dur, en sona kaymış kendiliğinden bu. Şöyle en başa geldiğimizde mesela en basitinden çok yakın zamanda çıkan Farthest Frontier. Benim de oynamak istediğim oyunlardan bir tanesi. Birazcık pahalı. yüzde on indirime girmiş. Az indirime girmiş ama çok yakın zamanda çıktı. Hatta o kadar yakın zamanda çıktı ki kaçı, yani ne zaman çıktı yazmıyor şu an burada. iki bin yirmi iki çıkışlı arkadaşlar. Onu net söyleyebilirim. Dream Engines benim istek listemdeymiş ama ha bu birazcık da şey böyle Terraria, yani birazcık yakın zamanda çıkan Core Keeper'a benzer yapıda bir oyundu. E, Timberborn, kunduz oluyordunuz işte hani kendi ağaç kesip kendi şehrinizi yaptığınız bir oyun. Wandering Village çıkalı birkaç gün oldu bu da. otuz altı liraya düşmüş, yüzde on düşmüş, az düşmüş ama yani e, Base Building'de mesela bunlar var. Aşağı gelelim, Deck Building. Kart odaklı olanlardan benim çok fazla ha, Orcs mesela gördüm ama çok da hani bu ha, demosu da otomatik olarak da varmış. Demolarını da deneyebileceğiniz bir dünyası var. Alina, e, The Alina of the Arena indirimde değil ama demosu yine bulunuyor. E, bunlara çok da takılmayacağım. Ya, kendi içerisinde o kadar bölünüp parçalanıyorlar ki kırk beş dakika konuşmak istemiyorum üzerine. Grand Strategy ve four X. Grand Strategy dediğiniz zaman arkadaşlar ben bu aralar Crusader Kings üçe düştüm ama tabii aralarında çok da yokmuş gibi gözüküyor. Aa, Dune Spice Wars yakın zamanda çıkmıştı, yüzde yirmi indirime girmiş. Yani hiç yoktan iyidir. Tavsiye edebileceğim. E, gerçek zamanlı stratejilere baktığımızda özel bir şey var mı? Rift Breaker, hem kullandığınız bir karakter var. Düşmanlara karşı takır takır kendiniz de savaşıyorsunuz. Bir aksiyon yanı var. Ekstradan da Tower Defense kafasında bir e, oyun. Northgard güzel bir strateji oyunu. Tek listemde olan oyunlar varmış. Starship, aa, Starship Troopers. Buna bir bakmak lazım bir ara ya. Buna bir ara oynamam lazım. Starship Troopers biliyorsunuz e, o şey hani genel olarak kült olmuş bir filmdir. Ondan hareketli yapılmış bir oyun. Taktiksel R P G'lerde Wartales var. Stone Shard var. Bunların ikisi de benim, ya Wartales'ı kanalda oynamamıştım da Stone Shard'ı kanalda oynamıştım. Nasıl oyun diye bakmıştım erken erişimin başlarındayken. Wartales'da bayağı hani yani indirim yokmuş zaten ya, çok üzerine konuşmaya gerek yok. Iron Oath'un olayı neydi ya? İstek listeme eklemiş ama bakma şansı bulamadığım oyunlardan, hatırlayamadım çünkü oyunu. Ee, şöyle devam edeyim hızlıca. Expeditions Rome. Bu da güzel bir strateji oyunu. Sıra tabanlı strateji oyunu. Şöyle, ha pardon, bu, bu taktiksel R P G'ydi. Bu da sıra, tab- bu, e, sıra tabanlı stratejiler de burada. Şöyle baktığımda özüm, ha, aa, arkadaşlar The Last Spell. Oynamaktan inanılmaz keyif alıyorum ben. Hala da erken erişimde son aşamaya yavaş yavaş yaklaşıyor. Geçen sene çıkan oyunlardandı bu. Ve hani tam sürüme çıktığı zaman muhtemelen yılın en iyi e, sıra tabanlı strateji oyunlarından biri olmaya da aday. yirmi dört lirayken alın. yüzde doksan, hani bu tam, tam sürüme çıktığı zaman Yani yüz elli iki yüz liraya falan fırlayabilir. Haberiniz olsun. Ben büyük keyifle oynadım. Ee, şimdi tam sürüme çıkmasını bekliyorum biraz. Çünkü hani çabuk tüke- tüketmek istemiyorum. Ee, oradan onu çok net tavsiye edebilirim. Bu da bu şekilde tamamlanmış oldu. Neydi bunun adı? Tacticon değil mi? Aynen, Tacticon indirimi. Şimdi gelelim bir de E G X'e. E G X arkadaşlar Londra'da gerçekleşen bir fuar ve o fuar boyunca yirmi beş Eylül'e kadar sürecek olan bir indirim dönemi gelmiş. Burada mesela indirimler kısmını ayırmış. Free demolar kısmını da ayırmış. Yani bu bir şey olduğu için bu indirim etkinliği değil. İnsanların fiziksel olarak bir araya geldikleri bir etkinlik olduğundan indirimleri ayrı bir başlık yapmışlar. Bedava deneyebileceğiniz demoları da ayrı şeye girmişler. Yani yeni oyun keşfetmek için, demolarını denemek için de güzel de bir etkinlik bu. İndirimlere baktığımda Children of Morta, Aa, War Mongrels. Bu arada War Mongrels'ı benim yine kanalda izleyenler olmuş olabilir. Commandos alternatifi bir oyundu kendisi. yüzde altmış dokuz indirim. altmış dokuz. <laughs> Nice. yirmi beş liranın altına düşmüş. Bir de yakın zamanda yeni bir şey çıktı. Artık güncelleme mi çıktı diyeyim. Yeni bir versiyon mu yaptılar diyeyim. Yani sahipseniz oyuna otomatik olarak indirip oynayabildiğiniz bedava ücretsiz bir Polished Edition koydular. Yani oyunun sıkıntılarını da aslında gideren bir yapıydı bu. Blasphemous yine ekstra indirimde olan oyunlardan bir diğeri. Onu da tavsiye ederim. Başka ekstradan Honey I Joined the Cult'ı. Ha tamam, bunu ismen biliyorsunuzdur. Ben de oynama fırsatı bulamadım ama istek listemdeki oyunlardan bir tanesiymiş. Tavsiye ederim. Pekala, bunlara da bakmış olduk. Şimdi Games Made in France. Ee, France. Fransa'da yapılmış olan ya Fransız geliştiricilerin oyunları diyelim. Özetle Wartales onlardan bir tanesiymiş. Çok da indirimden ziyade galiba aynen Faro, A New Era yakın zamanda da çıkacak olan oyunları böyle koymuşlar. Ama eminim aa Last Spell Fransız yapımı mıymış ya? Bak onu ben de bilmiyordum. Her seferinde dunk diyesim geliyor ama o espriyi o kadar çok yaptım ki artık boş geçmekte hani bir yandan boş geçmeyesim geliyor. Dunk diyesim geliyor. O dunk işte lan bu böyle e mi olur arkadaş? Düzgün yapsaydınız şunu. Neyse. Her seferinde sinirleniyorum. Lüzumsuz bir de yani. Yapsam bir dert, yapmasam bir dert ama bundan sonra yaz, yazın yorumlara arkadaşlar. Artık yapma diyorsanız yine yapmaya devam edeceğim ama siz yazın gene de. <laughs> Etkileşim olur. Ee, bu taraf galiba evet ya indirimden ziyade genelde böyle öne çıkanlar falan var. Arada gene indirimler falan da var. Mesela e, Have a Nice Death gibi. Roguelite sevenlerin büyük keyifle oynayabileceği bir oyun. Benim de oynamak için bayağı böyle bir listemde olan oyunlardandı ama tam olarak bakma fırsatı bulamamıştım. Çünkü bakacak çok oyun var. Bir gün yetişmek istiyorum. Belki sizin elinizde oynadığınız bir şey yoksa daha net bakabilirsiniz diyeyim. Böyle aşağı doğru da kaydırdım. Gözüme ekstradan çarpan bir şeyler. Bayağı da bir şey koymuşlar da yani böyle güzel indirim bu tarafta bulamadım. Fransızlar kendi oyunlarını burada e, reklamlarını güzel yapmışlar. Arada güzel indirimler de var gibi ama tam böyle özel seçebileceğim bir şey denk gelmedi. Bir sonrakine geçelim. E, iki K'in böyle minik bir indirim var. Genelde Borderlands, BioShock ve X COM e, ve Civilization ve bunlar harbiden hepsi de şahaneymiş ya. Bu dört oyunda indirimler bulunmakta. Hani ilgileniyorsanız bir göz atmanızı tavsiye ederim. Çok ekstradan benim seçeceğim bir şey yok. Yani Borderlands The Handsome Collection bu arada çok iyidir bu da yani. Ya hepsi çok iyi de Borderlands Handsome Collection, e, bilhassa Borderlands ikiyi ben çok severim. Haberiniz olsun bakmak isterseniz. Bir de geçtiğimiz hafta e, Tokyo Game Show gerçekleşti. Biliyorsunuz ben bir video hazırlayarak Tokyo Game Show'da öne çıkan oyunları da sizlerle paylaşmıştım. Onlara bağlı olarak da indirimler de yirmi sekiz Eylül'e kadar devam edecek. Mesela bu Square Enix'in e, oyunlarının Nier Replicant, Nier Automata yok mu ya indirimde? Allah Allah. Yani yeni oyunlarını tabii öne çıkartıyorlar ama Automata da muhakkak vardır diye tahmin ediyorum. Şöyle baktığımda gözüme çarpanlar çok da bir şey yok. Öne çıkanlara biz bir şey yapayım. Ben zaten böyle Square Enix oyunlarına çok hakim olan bir insan da değilim. Deus Ex'i, Deus Ex'i de sattılar zaten. Dolayısıyla <laughs> çok da ilgilendiğim bir oyun kalmadı ama Final Fantasy serisi, Nier serisi. Bunu da geçiyorum. Capcom'dan Tokyo Game Show indirimleri var. Street Fighter oyunlarında var. Sıkıntı yok. Öyle aşağı geldi. Ha, Devil May Cry zaten üzerine konuştuk az evvel. Tekrar burada da öne çıkartmışlar. Dead Rising oyunları. Ya ben birazcık fazla laubali buluyorum Dead Rising serisine ama hani güzel aksiyon e, oyunu arayanlardansanız Dead Rising serisine bakabilirsiniz. Devil May Cry D L C'lermiş onlar. Dead Rising devam ediyor. Mega Man. Ya Mega Man serisini ben çocukluğumda çok oynamıştım ve o yüzden bir ayrı severim ama yeni olanları çok da iyi değiller. Yine de e, böyle ha şey iyiymiş sanıyorum. Mega Man Zero Z X Collection da yok, o kadar da iyi yorumlar, yani çok fazla insan yorumlamamış. Legacy Edition. Bu Legacy Edition'a bir bakmayı düşünüyorum bu arada. Yani benim çocukluğumda benim hakikaten anımın olduğu oyunlar bunlar. Dolayısıyla bir bakasım geliyor. İkincisi de çıkmış. Ulan niye ikiye böldünüz? Bir tane Legacy Collection yapın, koyun hepsini içine ya. Neyse, onda ilginç bir şeye gitmişler. Boş vakitte böyle nostalji yapmak istersem gireceğim oyunlar ama tabii benim onlar. Size de çok dolayısıyla anca öyle nostaljik hislerle dalacağım diyorsanız dalın derim. Yoksa oynayabileceğiniz bir dünya oyun varken çok öne çıkacak şeyler değiller. Aa, Okami H D. Okami çok güzel oyun bu arada. Yani hakikaten arkadaşımla beraber PlayStation ikide oynadığımızı hatırlıyorum yine bunu. Ee, yine Resident Evil dördü beraber bitirdiğimiz ve Shadows of the Colossus'la beraber bitirdiğimiz arkadaşımla oynadığımı hatırlıyorum. P C'ye de gelmişken bu kadar da ucuzken aslında alıp oynamak lazım ama bunlar hep nostalji havasına girdiğimde e, yapacağım şeyler. Pekala, Capcom'a da geçelim. Sırada da Xbox Game Studios. E, biraz size büyük gözüksün diye şey yapmıştım, büyütmüştüm sayfayı. Ekranın dışında kalmış ama çok önemli değil. Burada çok fazla tavsiye edebileceğim bir şey olacağını zannetmiyorum. Çünkü Xbox Game Studios'un yaptığı bütün oyunlar aynı zamanda Game Pass'te de üç aşağı beş yukarı bulunuyorlar. Hani istisnaları vardır ama yüzde doksan dokuzu var diyeyim yani özetle. E, neden peki yine de bakmakta yarar var? Şunu da ötürü bakmakta yarar var arkadaşlar. Mesela ben Game Pass'le falan ilgilenmiyorum diyorsunuzdur. Sadece Ori'yi merak ediyorum. Ori and the Will of the Wisps alıp oynayabilirsiniz. Ya bana kalırsa çok saçma bir şey ama öyle olan insanlar da oluyor. Ya benim bana hitap etmiyor bunlar. Ben bir tane on altı lira oyun alayım, otuz lira vermektense P C Game Pass'e bir sonraki oynamak istediğim oyun çıkana kadar zaten altı ay geçecek belki de falan diyecek insanlar. Ya da Starfield çıktığı zaman Game Pass'e girerim diyenler de oluyor. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, cebimizdeki beş liranın on liranın bile mümkün mertebe tasarrufunu yapmaya çalıştığımız günlerden geçiyoruz. Girmeyeceğim konulara ama anladınız ya. O, o şekilde kullananlar da var. Onlara yardımcı olmaları açısından. Şöyle baktığımda hem Gears beş Tactics hem de Hivebuster diye bir ek paket falan herhalde o. Yani triple bundle yapmışlar yüz on liraya. Yani Game Pass'in dört aylık şeyine denk geliyor. Ücretine denk geliyor. Dolayısıyla çok tavsiye etmeyebilirim ama dediğim gibi çok bariz bir biçimde ben bunları bir sene boyunca oynarım zaten falan diyen insanlardansanız bakacağınız şeyler, oyunlar. Bunlar ekstradan böyle gözüme çarpan inanılmaz. Yani Gears beş tek başına otuz lira güzel fiyat aslında da Halo Infinite kötü fiyat mesela. yüz elli lira verilmez Halo, Halo Infinite'e. Game Pass alırsın, oynarsın. Güzel bir şey çıkartamayınca, güzel bir teklif çıkartamayınca benim de içimde rahat etmiyor. Ee, ama sanıyorum ki öylece sonlandırabiliriz. Dediğim gibi bu büyük bir indirim dönemi değildi ama üst üste gelen bir dünya hani etkinlikti, işte fuardı, e, katalog indirimiydi, e, bilmem ne işte şirket indirimiydi falan da filan derken epey bir şey indirim de vardı. Sizlerle beraber kısaca bir göz atalım istedim. Bir de buraya kadar izlediyseniz bir itirafta da bulunayım. Açıkçası ben de bakacaktım tek tek hepsine. Ulan tek başıma bakacağıma videoyu da çıkartayım aradan. Bu haftanın videosunu da çıkartayım aradan dedim. Birazcık böyle bir aynacılık yapmış olabilirim. Ee, aynacılık ne diye bilmeyen olabilir gerçi. Annem çok kullanır diye ben de şey yaptım. Yani şey, miskinlik mi diyeyim, kolaya kaçtım, beleş çireye koştum diyeyim ya da Enis Kirazoğlu tabiriyle. Benim için de iyi oldu.
Fena da değilmiş indirimler. Özellikle özellikle ilk baktığımız hack and slash indirimleriyle beraber e, tacticon indirimleri hiç fena değillerdi. Oradan muhakkak bir şeyler, hani ben kendim çıkartabilirim. Benim gibi e, oyunlardan hoşlananlardansanız sizler de çıkartabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Ama şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Sizin yorumlarınız varsa, sizin tavsiyeleriniz varsa lütfen onları da yorumlarda benimle paylaşın. Benimle ve herkesle paylaşın. E, ama şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.